Herkese merhaba, ben Tuana. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün normalden farklı olarak biraz böyle üniversiteden bahsedeceğiz. Daha doğrusu şimdi tercihler açıklandı biliyorsunuz. Ben de size kendi üniversitemi anlatmak istedim. Çok kısa bölümümü de anlatacağım. Yani artık son sınıfa geçmiş biri <laughs> olarak kendimde bu yetkiyi gördüm. Yani şaka bir yana işte üniversitedeki imkanları anlatacağım. Üniversitemden memnun muyum? Kampüsleri nasıl? Ya da işte çok mu pahalı vesaire, olanakları neler? Bunlardan bahsetmek istiyorum. O zaman hazırsanız hemen videoya geçelim. Ama tabii ki videoya geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz, like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hadi hemen başlayalım. Biraz lise sondan başlamak istiyorum. Ben on ikinci sınıfın başında tam olarak genetik ve biyomühendislik istediğime karar verdim. Daha doğrusu moleküler biyoloji ve genetik istiyordum aslında. Ama birbirine çok yakın meslekler, çok yakın bölümler. O yüzden ben de istediğim üniversitede olduğu için ve yüzde elli burslu kazanabildiğim için Bilgi Üniversitesi'ni yazdım. Zaten ikinci sıradaydı Bilgi Üniversitesi. Birinci sırada Bahçeşehir'in moleküler biyoloji ve genetiği vardı ama onun tutması imkansızdı yani çünkü sıralamamdan bayağı üstteydi. O yüzden direkt ikinci tercihime yerleştim ve sınava ilk girdiğim sene başladım. Genetik ve biyomühendislikte aslında şöyle sanıyorsunuz. Yani en azından ben öyle sanmıştım. Hani böyle daha çok biyoloji göreceğim, kimya göreceğim, laboratuvarlara gideceğim diye düşünmüştüm. Ama işte o biyomühendislik kısmı beni gerçekten bitirdi yani. Eğer mühendislik okumak istiyorsanız, hani bu biyomühendislik olsa bile fiziği gerçekten iyi bilmeniz gerekiyor. Matematiği bilmeniz gerekiyor. Kodlama öğrenmeniz gerekiyor. Ben mesela ilk iki yıl gerçekten biyoloji ve kimyadan daha çok fizik, matematik gördüm, istatistik gördüm, termodinamik gördüm, akışkanlar mekaniği gördüm, kodlama dersleri gördüm. Yani bunu göze almanız lazım önce. Öyle o ben işte bütün hafta laboratuvara gideyim, laboratuvarda vakit <laughs> geçireyim diye bir şey olmuyor maalesef. Bu videoda bölümümden çok bahsetmeyeceğim. Eğer isterseniz böyle bayağı detaylı video çekebilirim onun için. Yani kısacası ben bölümümden gerçekten çok memnunum. Laboratuvarlarımız gerçekten çok güzel, detaylı laboratuvarlarımız var ve her ders için gerçekten ayrı laboratuvarımız var. Az önce söyledim mi hatırlamıyorum. Sisteme girdim. <laughs> Bakmak için kaç yıl girişli olduğumu unuttum. Ben iki bin on altı girişliyim ve Bilgi Üniversitesi'ndeki tüm bölümler, tüm dört yıllık bölümlerde İngilizce hazırlık istiyor. Yani tabii ki İngilizce hazırlığı geçebiliyorsunuz. Eğer İngilizceniz gerçekten iyiyse. Bayağı az kişi var İngilizce hazırlığı geçen. Ben mesela bir yıl okudum. Bir de yaz okuluna falan gittim bitirebilmek için ki hani sözde de ilkokulda, ortaokulda, lisede İngilizce görüyorduk. Yani son sene mesela temel liseye gitmiştim. Gördüğünüz gibi hazırlığı geçemedim. Yani ben ikinci seviyeden başlamıştım hazırlıktan. Bunun sebebi de çoğu bölümün İngilizce olması. Çoğu bölüm diyorum çünkü iki yıllık bölümler sadece İngilizce değil diyebiliyorum. dört yıllık tüm bölümler İngilizce. Hani hukuk okuyorsanız da İngilizce, mühendislik okuyorsanız da, işletme <laughs> okuyorsanız da hepsi İngilizce. Dersleri komple İngilizce görüyorsunuz. Hocalar İngilizce anlatıyor. Sınavlara İngilizce <laughs> giriyorsunuz.
Yani gerçekten her şey İngilizce. Bu yüzden de hazırlık çok önemli. Yani tamam, şu an mesela atıyorum speaking'iniz var, konuşabiliyorsunuz. Ama yine de akademik kelimeler öğrenmeniz gerekiyor ve hazırlıkta da aynı şekilde size akademik kelimeler öğretiyorlar derslerde sorulabilecek. Onun haricinde zaten birinci sınıfta da birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere iki tane akademik İngilizce alıyorsunuz tekrar, ama bu sefer tamamen bölümünüze odaklı İngilizce öğretiyorlar size. Ama ben İngilizce hazırlık okuduğum için gerçekten çok mutluyum. Çünkü İngilizce bölümün insana daha çok şeyler katabileceğini, daha güzel yollar açabileceğini düşünüyorum. Yani o yüzden gerçekten çok memnunum hazırlık okuduğum için. <laughs> Bayağı bir zor olmuş olsa da. Şimdi bir de Bilgi Üniversitesi'nin kampüslerinden bahsedeyim. Öncelikle Kuştepe kampüsü var. Kuştepe kampüsünde hazırlık var. İşte İngilizce hazırlık bu Mecidiyeköy'de Trump A V M'nin arka tarafında. Ondan sonra Dolapdere kampüsü var. Burada da genelde iki yıllık bölümler oluyor diye biliyorum. Mesela bazı seçmeli dersler de orada oluyor. Ondan sonra ana kampüs, santral kampüsü var. Mesela benim ana kampüsüm orası. Benim derslerimin yüzde yetmişi falan orada oluyor. Bir de bu geçen sene açılan ek bina var. Ek bina da şu yüzden, santralde artık derslikler <laughs> kalmadığı için, çok fazla öğrendi, öğrenci olduğu için bir de ek bina diye bir yer açtılar. Orada da yani bildiğiniz plaza düşünün. Orada sınıf yapmışlar. Yani böyle hani orası bir üniversite ortamı gibi olmuyor maalesef ama yine de zaten haftada ben maksimum bir gün, iki gün falan oraya gidiyorum. Yani toplamda dört tane kampüsümüz var diyebiliriz. Santral kampüsten biraz bahsetmek istiyorum. Gerçekten mesela şu anda uzun zamandır gidemiyorum. O kadar özledim ki size anlatamam. Hatta hafta sonu böyle bir hafta sonu anneme diyeceğim yani lütfen beni götür oraya diye. Çünkü evimle okulum arası benim iki saat uzaklıkta. Metrobüse, minibüse ve shuttle'a binmem gerekiyor. Ya da otobüse, minibüse bir daha binmem gerekiyor. O yüzden şu anda gidemediğim için inanılmaz özledim. İçinde gerçekten ne ararsanız var. Starbucks, S-Lab, yani Espresso Lab. Ondan sonra bir sürü yemek yeri var. Kendi yemekhanesi var ama yemekhane dediğim hani böyle bir üç dört çeşit yemek yirmi beş otuz lira olan bir yemekhane, onu söyleyeyim. Onun haricinde fast food vesaire, yani ne isterseniz var. Bu arada kampüs gerçekten çok büyük. Böyle bir sürü çimlik alanı var. Biz baharda ya da yazın orada voleybol oynuyoruz. Çok keyifli oluyor. Oturmak için banklar var ve böyle hani şey banklar olur ya böyle piknik yerlerinde falan. Onların adını asla hatırlayamıyorum. Dün de aklıma geldi okuldaki <laughs> banklar ama hiç yani adlarını bilmiyorum. Hani böyle işte masa var ve bu taraflarında da sandalye olan banklar var ya, onlardan var bir sürü. Ve şunu söyleyeyim, kampüsün içindeyken kesinlikle sıkılmıyorsunuz. Yani en kötü böyle gidin ücra bir yere, orada kendi başınıza oturun, o bile insana huzur veriyor. Bir de bizim okulun en sevdiğim yanlarından biri de shuttle olması. Çoğu yerden shuttle var sizi okula götüren ve bunlar ücretsiz. Ve hani böyle günde birkaç kere değil, sürekli oluyor. Mesela Beşiktaş'tan alıyor, Beşiktaş'a bırakıyor. Bu ring halinde doldukça shuttle kalkıyor. Yani yaklaşık bir on on beş dakikada bir Shuttle kalkıyor. Ondan sonra Halıcıoğlu metrobüsten var. Pangaltı'dan var. Osman Bey metro durağının karşısından. Halıcıoğlu metrobüsten olduğunu söylemiş miydim? Bak kafam gitti. Halıcıoğlu metrobüsten de var. Yine Halıcıoğlu durağında iniyorsunuz. Böyle beş dakika yürüyorsunuz ve shuttle'a ulaşmış oluyorsunuz. Onun haricinde tabii ki kampüsler arasında da sürekli shuttle var. Hani o yüzden bir kampüsten bir kampüse giderken hiç sorun yaşamıyorsunuz. Mesela biz işte genelde santral ek bina arasında gidip geliyoruz ve gerçekten sürekli shuttle var yani. O yüzden hiçbir sorun yaşamıyoruz. Evet, bir de Mecidiyeköy'de shuttle var. O da Trump A V M'nin otoparkından kalkıyor yine. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Bu Kuştepe kampüsü var ya, benim İngilizce hazırlık okuduğum. Yani ben işte ilk düşünün üniversiteye başladım hani bundan dört yıl önce ve böyle biraz şeyim, böyle nasıl diyeyim, sakin, sessiz biriyim. Ondan sonra gittim, öyle o kadar garip bir ortam ki Kuştepe çünkü yani Kuştepe'yi bence bilenler bilir. Ben şu anda nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum. Böyle Google'a yazsanız bile <laughs> çıkar diye düşünüyorum. Böyle çok değişik insanlar var. Öğrencilerden bahsetmiyorum. Çevreden bahsediyorum. Böyle tespihli abiler. Ondan sonra gerçekten çok garip insanlar vardı. Aşırı korkmuştum. İşte ben eve geldim, ben okula gitmeyeceğim, okumayacağım falan diyordum. Ama hani bu sizi asla korkutmasın. Çünkü shuttle yani okulun önünde bırakıyor sizi. Kampüsün kapısının önünde bırakıyor. O yüzden korkmayın. O benim kendi şeyim diyeyim ama böyle aklınızda olsun yani, bilin bunu. Yani hep okulu övemeyeceğim. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Gerçekten her yıl inanılmaz zamlanıyor. Hani nasıl bu kadar zamlandığını inanın ben bilmiyorum. Ben hazırlıkta on beş bin lirayla başladı okulum. on dört on beş bin civarındaydı. Yıllık ücretten bahsediyorum. Mesela şu an dördüncü sınıfa geçtim ve okul yirmi sekiz bin lira oldu aylık. Ay aylık diyorum, yıllık ve ben yüzde elli bursluyum. yüzde elli artı yüzde on falan bursum da var temel liseden dolayı. Hani bursluyum, ona rağmen aylık otuz, yani yıllık neredeyse otuz bin lira veriyoruz. O yüzden bunu da göze almanız gerekiyor eğer yüzde elli burslu falan gidecekseniz. Tam bursluysanız zaten oho. <laughs> Şu anda böyle bir dönemde olmasaydık, pandemi olmasaydı ben sizi direkt kampüsü gezdirmeyi de düşünüyordum. Geçen sene de bu aklımdaydı ama tatilden çok geç döndüğüm için gösterememiştim. Hani dedim ki seneye kesinlikle gösteririm. Şekil adı olduğu gibi bunu evde anlatıyorum size. Yoksa yani gerçekten şu anda videoyu okulda çekiyor olurdum. Konudan konuya atlıyorum çünkü bir alt metin oluşturmadım. Böyle biraz doğal olsun istiyorum. Hani yine benim atladığım bir şey varsa, anlamadığınız bir şey varsa, merak ettiğiniz, benim <laughs> söylemediğim bir şey varsa mutlaka aşağıda yazabilirsiniz. Bir de ben bu konuyu böyle çok net bir yerde görmemiştim. Sonra araştırdıktan sonra öğrendim. Mesela diyelim ki yüzde elli burslusunuz. Bu yüzde yüz burs için de geçerlidir zaten büyük ihtimalle. iki yıl hazırlık okuma hakkınız var. Yani mesela hazırlığı bir yılda bitiremediniz mi? İkinci yılda da yüzde elli bursunuz devam ediyor.
Bu bence bayağı iyi bir şey yani. Çünkü demeyin aa hazırlığı bitiremiyor musun falan diye, eğer Bilgi Üniversitesi'nde hazırlık okursanız ya da okuyan tanıdıklarınız varsa mutlaka dediğimi anlayacaktır. Yani o yüzden hani rahat olun ya, tabii ki de bir yılda bitirin hazırlığı. Ama yine de aklınızda olsun, iki yıl hazırlığı burslu okuma hakkınız var. Benim bölümüm dört yıllık. Mesela benim bölümüm için de beş yıl okuma hakkım var. Yani benim bir yıl uzadığında yüzde elli bursum devam edecek. Bence bu bayağı iyi bir şey yani. Çünkü öyle derslerden gerçekten çok kolay geçemiyorsunuz. Ben işte alttan aldım aldım aldım. Tabii ki mesela fizikten kalmıştım falan, onları alttan aldım. O yüzden büyük ihtimalle okulum yarım dönem falan uzayacak ve bursumun <laughs> geçerli olacak olması gerçekten iyi bir şey. Yani bu yüzden söylüyorum. Ayrıca bizim okulun online eğitim sistemi de var. Zaten biz bu pandemi döneminden önce de bazı dersleri online alıyorduk. Seçmeli dersleri. Hani o yüzden hiçbir sorun yaşamadık. Şu anda da Bilgi Üniversitesi'ni eğer yazdıysanız ve kazandıysanız yani büyük ihtimalle çünkü dersler online olacak diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Oturmuş bir online eğitim sistemi var. O konuda da içiniz rahat olsun. Biz mesela hiçbir sorun yaşamadık yani sınavlarımız takır takır oldu. Ödev verdiler. Ödevleri gayet rahat bir şekilde yükleyebildik sisteme. Yani zaten oturmuş bir sistem vardı ortada. Yani belki bu her okulda vardır bilmiyorum ama bizim okuldaki seçmeli dersler insanı gerçekten bıktırıyor. O kadar çok seçmeli ders <laughs> alıyorsunuz ki. Yani benim mesela bir de okulumun uzamasının sebebi de seçmeli dersler. Alttan dersim olduğu için seçmeli dersleri alamadım o dönem. O yüzden mesela şu anda full seçmeli ders alacağım yani. Bir de şöyle de bir şey var. Hani kendi bölümümle de alakalı seçmeli dersler değil. Evet, alakalı seçmeli dersler de var. Ama atıyorum mesela yaratıcı düşünce. Böyle bir seçmeli ders almam gerekiyor. Böyle bir liste var. Yani o yüzden biraz sizi seçmeli dersler bunaltabilir. Belki her okulda böyledir. Hani gerçekten bilmiyorum. Bu arada seçmeli ders demişken aklıma bir de bir şey geldi. Bizim ders kayıtları inanılmaz komik oluyor. Çok fazla site falan çökmüyor. Ama böyle randevuyu ilk dakika, ilk saatte almanız gerekiyor. Yoksa o işte dediğim seçmeli derslerin bütün güzel olanları bitiyor ve en zorları size kalıyor. Zaten okul size mesaj atıyor. İşte atıyorum yedi Eylül'de ders seçimi için randevu alınız diyor. Ya da mail atıyor size. Mesela on birde randevular açılacak değil mi? Siz on elli dokuzda hazır olun. O sisteme direkt girin ve en erken kaça alabiliyorsanız o saate randevu alın dediğim gibi. Yani yoksa ders bulamıyorsunuz. Ama Allah'tan hani öyle bir site çökmesi, donması gibi bir sorun ben dört yıldır yaşamadım. Bir de bizim okulun festivalleri gerçekten meşhur. Her yıl iki tane mutlaka festival oluyor. Bir baharda, bir de kışın. Yani genelde Nisan, Mayıs'ta ya da Aralık'ta festival oluyor. Tabii ki bu yıl olmadı ama olsun. Umarım <laughs> bir dahaki sene olur. Mesela işte Mor ve Ötesi geldi, Gripin geldi, Fatma Turgut geldi. Her yıl Hey Douglas kesin geliyor bizim <laughs> okuldan mezun oldukları için. Yani onlar fix. Ondan sonra Can Bonomo geldi, Kenan Doğulu geldi. Ve hani bunlar böyle biraz okulun durulmuş hali. Önceki yıllarda, yani ben daha üniversiteye girmeden önceki yıllarda böyle gerçekten inanılmaz çok daha güzel festivaller oluyormuş. Bence şu anda da gayet güzel.
İşte böyle bildiğiniz kocaman bir sahne kuruluyor ve iki üç saat sürüyor yani hani öyle üç şarkı söyleyip gitmiyorlar. Bu arada festivallere dışarıdan da giriş olabiliyor ama tabii ki hani okulda arkadaşınız varsa öyle elini kolunu <laughs> sallaya tabii ki de giremiyor da. Ama böyle hani arkadaşınız Bilgi Üniversitesi'nde okuyorsa ya da siz okuyorsanız böyle arkadaşınızla falan gayet gelebiliyorsunuz. O da bence çok güzel bir şey. Mesela yazınki festival, daha doğrusu bahar festivalinde yere minderler koyuyorlar. İşte böyle bazı şeyler satılıyor. Atıyorum köfte ekmek ya da içecekler falan satılıyor. Gerçekten hani aşırı keyifli oluyor şu anda. İçim gitti gerçekten. Neyse yine olacak, ben inanıyorum. Bir de en son yanlış hatırlamıyorsam Gripin, Can Bonomo, Fatma Turgut. Evet, üçü arka arkaya geldiler bir gün içinde. Yani bilgiciyim. <laughs> Neler yapıyorsun böyle? Gerçekten güzel ya. Okulumu ben çok seviyorum açıkçası. Hani onu söyleyeyim. Tabii ki şu da etkilidir. Çok güzel bir arkadaş ortamı var. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Okulda vaktim çok keyifli geçiyor. Dersler <laughs> haricinde. Ama ya şaka bir yana tabii ki dersler de keyifli ama arkadaş ortamından dolayı yani çok keyif alıyorum okuldan. Şundan da bahsetmem gerekiyor. Gerçi videonun başında ufak bir söz ettim ama okuldaki yemek yerleri gerçekten çok pahalı. Bunu da bilmeniz lazım. Ya ben bir gün hayatımın şokunu yaşadım. Yani ayıptır söylemesi böyle bir, bir de o yemekhane denilen yerde böyle bir kavurma aldım, tamam mı? Bir de yanında pilav aldım galiba. Bir de çorba, çorba aldım almadım hatırlamıyorum. Yani iki ya da üç çeşit şey vardı. Kasaya gittim. Dedi ki bana otuz beş lira. Ne? Yani sen okulsun hani. Bir tabak yemek tamam o kavurma olabilir ya da et miydi? Öyle bir şeydi işte ama gerçekten aşırı şok olmuştum yani ve bu <laughs> sürekli oluyor zaten. Yani gün içinde yemeğe ya da kahveye falan, yani gün içinde ortalama bir elli lira gidiyor diyebiliriz bunun için. Mesela bir de Papaz diye bir yer var. Orası daha restoran tarzı diyebilirim. Orada böyle normal hani garsonlar geliyor, siparişinizi alıyor. Mesela oranın yemekleri bence bir tık daha güzel yani. Çoğu insan lokmayı seviyor dediğim yer ama ben Papaz'ı daha çok seviyorum. Daha güzel bence, bilmiyorum. Oranın da yemek fiyatları yine böyle işte yirmi beş lira, otuz lira, otuz beş lira o civarda değişiyor. Ama bir de şöyle bir şey var yani okulun hemen dışında, okuldan çıkınca on dakika mesafede, hatta beş dakika mesafede de bir sürü yemek yerleri var. Hamburgercisi var, börekçisi var, ondan sonra lahmacun, yani pizza, <laughs> makarnacı, ne isterseniz yine var yani. İlla okulda yemek zorunda değilsiniz zaten. Yürüyerek işte beş on dakikada gidebiliyorsunuz. Ama okulda böyle bir sürü kahve içmek için yer var. En çok onu seviyorum ben. Ne bileyim Nero'su var, Espresso Lab'i var, Starbucks var. Starbucks okulun dışında kalıyor ama o da üç dakika mesafede okula. Yani o bizim okulun, Bilgi onu sahiplendi. <laughs> Yani başka, başka üniversitelerden gelenler de oluyor. Çünkü bize Haliç falan da yakın. Ama ben Santral Kampüs'ün nerede olduğunu söylemedim değil mi size? Santral Kampüs tam Eyüp'te. Mesela şöyle de bir şey var dedim ya, Halıcıoğlu'ndan shuttle kalkıyor diye. Santral Kampüs'e en yakın, en azından benim için Halıcıoğlu metrobüs durağı. Ama hani shuttle'ı kaçırdım diyelim. Çok acelem var, sınavım var, dersim var. Mesela minibüs geçiyor ve minibüs tam yedi dakikada, bir gün hesapladım <laughs> çünkü bunu. Tam yedi dakikada sizi indiriyor.
Oradan da bir beş dakika yürüyorsunuz ve okuldasınız yani. İlla shuttle'a da binmeniz gerekmiyor. Minibüs de var. Hatta otobüs de var ama otobüse hiç binmedim. Çünkü yakalayamıyorum otobüsü hiç. Yani bence bizim okula ulaşım gerçekten kolay. Ben Beylikdüzü'nden Eyüp'e gidiyorum her gün. O yüzden benim için evet çok zor ama çoğu insan için gerçekten kolay. Hani Marmaray'la falan da gidebiliyorsunuz mesela. Ya tabii ki biraz aktarmalı oluyor ama yine Marmaray'la da ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bence bizim okuldaki kulüpler de gayet aktif çalışıyor. Yani ben iki senedir falan kulüplerle pek ilgilenmiyorum ama ilk sene bütün kulüplere <laughs> üye olduğum için biliyorum. Mesela Krav Maga kulübüne üye olmuştum. Böyle iki ders falan Krav Maga'ya gittim. Ama çok komikti böyle okulun bahçesinin, ilk ders okulun bahçesindeydi. Biraz akşam saati olduğu için kimse yoktu ama böyle işte herkes karşılıklı geçti. Birbirimize tekme falan atıyoruz. Böyle bilmiyorum, <laughs> biraz komikti. Sonra aa ben iki kere gitmedim ya, daha fazla gittim. Ondan sonra mesela spor salonuna geçtik. Spor salonu da var ayrıca ama spor salonu Kuştepe'de ve Dolapdere'de var. Yalnız benim filmler karıştı. Ben bir Krav Maga'ya gittim, bir de kickboksa gittim. Doğru, kickboksa hazırlıktayken gitmiştim. Evet, Kuştepe'nin zaten kendi spor salonu var. Evet evet orada gitmiştim. Yani kısacası şunu demeye çalışıyorum. Gerçekten aktif yani bir şey yapmak istiyorsanız hani öyle lafta kalmıyor. Mesela ben kendim kickboksa devam etmedim. Çünkü mesela yedide falan çıkıyordum bokstan. Ondan sonra iki saat zaten metrobüse gidiyorum. Hani ölümcül bir şeydi benim için ve o saatlerde metrobüste çok kalabalık oluyordu falan derken mesela ben o yüzden bırakmıştım ama normalde bırakmazdım. Çoğu kişi devam etti zaten. Yani okulda yapabileceğiniz bir sürü aktivite kendinize bulabiliyorsunuz. İşte en kötü top alıyorsunuz. Mesela böyle bir işte sekreterlik gibi bir yer var. Oradan top alıyorsunuz. Kendiniz oynuyorsunuz. Sonra topu geri bırakıyorsunuz. Size şu anda bunları anlatırken resmen böyle okulun içinde geziyorum var ya. Mesela okulun bilgisayar laboratuvarları da gerçekten çok güzel. Bir sürü bilgisayar laboratuvarı var. Bilgisayarlar genelde sorunsuz çalışıyor. Yani evet, birkaç tane bozuk bilgisayar denk gelebiliyor size. Yani şu anda birazcık cahillik <laughs> olacak belki ama yani Mac bilgisayarlar kullanıyorlar. Hani onların bir adını tam bilmiyorum ama masaüstü Mac diyeyim size. Hani başka adı varsa kusura bakmayın ama bütün laboratuvarlarda masaüstü Mac bilgisayarlar var ve gayet iyi çalışıyor. Hani size dedim ya kodlama dersi falan da aldım ben diye. Zaten programlar or- orada yüklü. Dersleri zaten orada görüyoruz ama onun haricinde de mesela eğer o saatte ders yoksa sen bilgisayar laboratuvarına gidip ödevini yapabiliyorsun ya da ders çalışabiliyorsun. İstediğin şeyleri yapabiliyorsun. Ve sınav haftalarından bir hafta önce falan okulun mesela E üç bloğu var. E üç blok açılıyor. Bilgisayar laboratuvarları falan da açık oluyor. Sen sabahlayabiliyorsun orada ders çalışıyorsun vesaire. Yani zaten dışarıdaki yemek yerleri açık oluyor. Öyle bir sorunun da olmuyor. Okulun içindekiler kapanıyor ama zaten otomatlar var. İşte oradan kahveni al, çayını al.
Böyle atıştırmalıklarını al. Ayrıca güvenlik sürekli geziyor. O yüzden güvenli bir ortam da var zaten. Ve hani o saatlerde okul dışındaki birinin girmesi imkansız. Okula zaten herkes kendi kartıyla giriyor. Turnikeden geçiyorsun. Ve saat akşam ondan sonra da eğer sen okulda, yani okulun öğrencisi değilsen zaten seni direkt <laughs> dışarı alıyorlar yani. Demek istediğim şu ki hani biz kaç kere sabahladık okulda, hiçbir sorun yaşamadık. Yani böyle gerçekten ders çalışabileceğini <laughs> düşünüyorsan sabaha kadar okulda da sabahlayabiliyorsun. Hem güvenli oluyor hem böyle daha faydalı oluyor arkadaşlarınla birlikte. Sen ona soruyorsun, o sana soruyorsun. Yani bu açıdan da güzel bir ortam olmuş oluyor. Galiba anlatacağım her şeyi anlattım diye düşünüyorum. Hatta böyle fazla fazla bile konuşmuş olabilirim. Umarım bu video size gerçekten faydalı olmuştur. Yani ben dört yıldır Bilgi Üniversitesi'nde okuduğum için size yaşadıklarımı, bildiklerimi anlatmak istedim. Benim anlatmadığım bir şey varsa mutlaka yorumlarda sorun. Hemen size cevap veririm. Yani bir de şunu söylemek istiyorum. Daha önce de söyledim galiba ama ben okulumdan inanılmaz memnunum. Eğer siz de Bilgi Üniversitesi'ni yazdıysanız, kazandıysanız gerçekten hiç pişman olmayın. Kamu spotu gibi oldu bu ya da okulun <laughs> reklamını yapıyormuşum gibi oldu ama İnanın çok güzel günler sizi bekliyor bence. Ve genel olarak da şunu da söylemek istiyorum. Umarım kazandığınız bölümde başarılı olursunuz. Benim gibi alttan dersler almak zorunda kalmazsınız ve böyle tam zamanında okulunuzu bitirmiş olursunuz. Bilgi Üniversitesi'ne gidenlere ya da tabii ki de bütün yani üniversiteyi kazanan herkese başarılar diliyorum buradan da. Böyle birazcık duygusal, ponçik bir konuşma oldu ve galiba diyecek başka bir şeyim de yok yani düşünüyorum. Bu arada da hani telefonuma kaydetmiştim işte nelerden bahsedebilirim falan diye, onları da kontrol ettim. Orada bir şey kalmamış. O zaman ben artık gidiyorum. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için ve tabii ki de faydalı olabilmişimdir. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like'larsanız ve kanalıma da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.